Merhaba, ben Fatma Yaren Arslan. Elazığ Fırat Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün spor dallarından birisi olan Taekwondo branşından e, sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Nedir, nasıl yapılır, e, genel müsabaka kurallarından. Beni dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Taekwondo e, sabır, güç, hız olarak da aslında adlandırabiliriz. Taekwondo dünyadaki dövüş sanatlarının en eskilerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Uzak Doğu kökenli savunma, saldırı ve disiplin temellerinden oluşan dünya ve ülkemizde oldukça ilgi duyulan olimpik bir branştır. Taekwondo nedir? Ee, Taekwondo kelime açılı, açılımı ayak, el, yumruk, yol, düşünce, felsefe manasına gelen dövüş sanatıdır. Dobok olarak adlandırılan elbise ve bu elbiseyi belden saran kıdeme göre renkleri olan bel kuşağının giyilmesiyle yapılabilen ciddi bir disiplin sporudur. Taekwondo kendi içerisinde yarışma stilleri olarak bölümlere ayrılmaktadır. E, Pumse, Taekwondo'nun temelini oluşturan tekniklerin hayali dövüş olarak yapıldığı, bireysel ve grup olarak yarışılabilen bölümüdür. Dövüş müsabakası Taekwondo'nun en yaygın olan yarışma bölümüdür. Ee, sertifikat, vücut koruyucusu, kask, kafa koruyucusu, kuki genital bölge koruyucusu, el, kol, ayak ve kala, e, kaval kemiği koruyucuları kullanılarak iki kişinin ona on metre bir alanda tatami diye adlandırdığımız bir minderin üzerinde müsabaka kuralları içerisinde dövüş yaptığı bölümdür. Dövüşten bahsetmişken önemli bir hususa da değinmekte fayda var. Ee, dövüş müsabakalarında ciddi sakatlanma oranları sanılan aksine birçok spor branşından daha azdır. E, hatta futbol müsabakalarında oluşan ciddi sakatlık oranları tekvando müsabakalarında oldukça azdır. E, bunun sebebi de çok ciddi olarak koruyucu malzemeler kullanmamızdır. E, tekvando müsabakalarının genel kurallarından bahsetmek istiyorum. Tekvando'da uygulanmakta olan müsabaka kuralları, e, puanlama teknikleri, müsabaka sırasında yasaklı olan davranışlar, kurallarla uyumlu olmayan protestolar gibi konuları kapsıyor. E, Birer buçuk dakikadan üç rounddan oluşmaktadır. E, berabere kalındığı durumda altın vuruş vardır, e, dördüncü round olarak. Puanlama sırasında geçerli olan kurallarda göğüse yumruk bir puan, mücadele sırasında baş bölgesine yapılan dokunuşlar üç puan olarak kabul görülüyor. Ayrıca başa yapılan vuruşlar dönerek yapılmışsa bunda dört puan kazanma imkanı mevcut. Ancak bu vuruşları elektronik sistem görmezse puanlama hakemlerin dikkatiyle yapılmaktadır. Taekwondo'da yasaklanan hareketlere gelince ilk olarak rakibi çekmek, rakibi itmek veya hareketlerini engellemeye çalışmak gibi davranışlarla karşılaşıyoruz. Ayrıca rakiple mücadele sırasında rakibin başına elle vurmak kesinlikle yasaklı bir hareket. Oyun sırasında tataminin dışına çıkmak, rakibe sırtını dönmek, rakipten kaçmaya çalışmak, düşen rakibe karşı saldırıda bulunmaya devam etmek, hakemin uyarılarına karşı saygısız tavırlarda bulunmak ve itiraz etmek gibi davranışlar kesinlikle kurallara aykırı bulunuyor. Protesto davranışlarında uygulanan kurallar, e, geçerli genel tekvando kuralları dışındaki her türlü davranışta bulunmak bu oyunda hoş karşılanmıyor. Bunların başında da rakibi tahrik ederek ya da hakaret içeren davranışlarda bulunmak geliyor. Aynı davranışların antrenör veya hakemlere de yapılması kesinlikle yasak. Çünkü tekvandonun sahip olduğu felsefede her spor dalında olduğu gibi sportmenlik ve centilmenlik yatmaktadır. Sportmenliğe aykırı her türlü davranış müsabakada diskalifiye olmaya neden olmaktadır. Karşılaşmada diz kullanmak kesinlikle yasaktır. Eğer bir sporcu on köngo beş kamço aldıysa bu sporcunun diskalifiye olması için yeterlidir. Ayrıca maçın doğal sonucunu etkileyecek olan girişimler de bu sporda suç olarak kabul edilmektedir. Ee, beni dinlediğiniz için çok <laughs> teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.